Milli Eğitim Bakanlığı hem müfredatın işlenmesinde okullar arasında bütünlük sağlamak ve uygulama birliği oluşturmak hem de öğrencilerin gelişimini takip etmek amacıyla ortaokul ve lise düzeyinde ortak sınav uygulamasını bu yıl başlatacak. Ortaokul ve liselerdeki ortak sınav uygulaması, ülke genelinde yapılacak ortak sınavlar, il ve ilçe genelinde yapılacak ortak sınavlar, okul genelinde yapılacak ortak sınavlar olmak üzere üç aşamada gerçekleşecek. Ortak yazılı sınavlarla ortaokul ve liselerde sınav haftası uygulamasına geçilecek. Sınav tarihleri öğretim yılı başında okullar tarafından e-okuldan ilan edilecek. Okullarda öğretmenler tarafından hazırlanan tüm sınavlar ya açık uçlu ya da açık uçlu ve kısa cevaplı sorulardan oluşacak. Bu sınavlarda hiçbir şekilde çoktan seçmeli, doğru yanlış, eşleştirmeli sorular kullanılmayacak. Bakanlığımızın aldığı kararla bu yıl altıncı sınıfların Türkçe ve matematik derslerinin birinci dönem ikinci yazılıları yirmi altı Aralık iki bin yirmi üçte, dokuzuncu sınıfların Türk Dili ve Edebiyatı'yla matematik derslerinin birinci dönem ikinci yazılıları yirmi yedi Aralık iki bin yirmi üçte ülke genelinde ortak olarak yapılacak. Ortak sınavlara katılamayan ve okul yönetimince mazeretleri kabul gören öğrenciler için mazeret sınavları yapılacak. Ülke ve il ilçe geneli ortak yazılı sınavların mazeret sınavı tarihleri Milli Eğitim Müdürlüklerince ayrıca belirlenecek, duyurulacak. Ortak sınavın yapılış şekline bakılmaksızın sınav sonrasında şube ve sınıf bazlı analizler yapılacak. Her sınav sonrasında sınav analizleri yapılacak. Bu analizler sonucunda öğrenci, sınıf ve okul genelinde ortak öğrenme eksikliği veya öğrenme eksikliği ve yanlış öğrenme varsa bunların telafi edilmesi amacıyla öğrencilere geri bildirim verilecek. Ülke, il ve ilçe geneli yapılacak ortak yazılı sınavlarda hiçbir şekilde öğrenci ya da okul sıralaması yapılmayacak. Öğrenci toplu listeleri yayımlanmayacak, okul, sınıf ve şube karşılaştırması yapılmayacak. Yazılı ve uygulamalı sınavlara yönelik sıkça sorulan sorulara Ölçme Değerlendirme ve Sınav Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün o d s g m nokta m e b nokta gov nokta t r adresinden ulaşılabilmektedir.